Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza tek fincan falımla fal bakacağım sizlere. Şimdi bazen çift bazen tek fincan fal bakıyorum. Çünkü bu sizin talepleriniz doğrultusunda oluyor. Tek baktığım zaman niye çift bakmıyorsunuz diyorlar. Çift bakınca da bazen neden tek değil diyorlar. Dolayısıyla karma bakıyorum. Buradan böyle bildirmek istedim bunu. Özelden ulaşım sağlamak isteyen arkadaşlarım oluyor. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirler. Yurt dışından izleyen arkadaşlarımız var arkadaşlar. Buradan herkese selamlar. Yorumlarınız o kadar güzel ki ben o kadar mutlu oluyorum ki bu yorumları okudukça. Sadece özelden de ulaşım sağlayan arkadaşlarım olduğu için artık yoğunum. O yüzden dönüş yapamıyorum. Lütfen gönül koymayın. Buradan hepinize toplu cevabım. Asıl sizler iyi ki varsınız. Çok güzel yorumlarınız var. İnanılmaz motive oluyorum o mesajlarınızı, yorumlarınızı okudukça. Yani böyle bir bağ kurmuş olmak beni mutlu ediyor. Dolayısıyla ben de diyorum ki evet doğru yapıyorsun. Video çekmeye devam ediyorum. Sizlerin isteği doğrultusunda oluyor bunlar da. Şimdi ben niyetlenerek kapattım fincanımı. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz durumları niyetlenin. Bakalım falımız bize bugün neler söyleyecek. Hemen açıp size de gösteriyorum. Oo, bir uç vermiş sıkıntı direkt açar açmaz gördüğüm bir durum. Ağzınız resmen ağzınıza gelmiş, yüreğiniz, bir kararsızlığınız var. Şuradaki ucu görebiliyor musunuz? Yani bir şey sizi o kadar çok korkutmuş ya da o kadar fazla isyan noktasına getirmiş ki bildiğiniz uç vermiş ve yanında çok fazla sıkıntılı bir süreç görüyorum. 1, 2, 3, 3'e bölünmüşsünüz. Yani 3 ayrı konuya canınız ciddi anlamda sıkkın, bunu söyleyebilirim. Çok da güzel bir ay doğmuş bakın. Şimdi sıkıntılı bir süreçteyiz. Şu an için öyle. Bir kere aklınızda biri var, karşınızda biri var. Yani aklınızda bir kişi var. Burada çok net bir şekilde aklınız onda kalmış. Ama burada da bir ilişkinizi görüyorum açıkçası. Şöyle bir ilişkinizi yani bir ilişki bitmiş. Sizden giden birini görüyorum. Bitsin istemediğiniz bir ilişki. Aklınızda hala mevcut olan kişi aynı kişi olabilir. Yani bitirmiş ilişkinizde aklınız kalmış. Yüreğiniz ona ciddi anlamda sıkkın. Şimdi bir konuşma yapmışsınız siz bu kişiyle. O kişi, karşınızdaki partneriniz oldukça dolu. Yani burada kendinizin öz eleştirisi biraz yapılmış görüyorum.
Yani çok öfkeli, karşı taraf çok öfkeli görüyorum arkadaşlar. Partnerinizin ciddi anlamda çok öfkeli olduğunu görüyorum. Siz bu ilişkiyi bitirmek istememişsiniz ama o kişi gitmiş ve siz bu durumu hala unutmuş, sindirmiş değilsiniz. Bunu söyleyebilirim. Yani şu an aklınızdaki durum ciddi anlamda yüreğinizi de yürek acısı yapmış. Yani bunu söyleyeyim, ilişkinizle yani ilişki anlamında bir sıkıntınız var. Şimdi aile büyüklerinden bir tanesi ailevi problem de vermiş fincanınız bana. Şöyle, yani babanız ya da anneniz çok fazla dik kafalı. Yani karşısında küçülmüş birini görüyorum. Böyle çok masaya yumruğunu oturturan bir karakter var açıkçası. Ama siz bu duruma, yani bu dik kafalılıkta bulunan insana bir isyanınız var. Çünkü her zaman doğru konularda dik kafalılık yapmamış görüyorum ki. Aile, yani annenizin bir baş edememesini görüyorum. Yani bu tam tersi de olabilir bu arada. Çünkü dik kafalı bir karakter var. Aile büyüklerinden bir tanesi bu. Böyle yeter artık diye masaya yumruğunu oturtmuş şeklinde. Bir tanesi de yani ne dese boş. Asla dinletemiyor kendisini. Ben direkt bu yumruğunu masaya koyduğu için bir erkek figürü olarak yorumladım. Bu abidir, eştir. Bunu herkes kendi hayatına göre yorumlasın. Böyle bir durum var. Yani ailevi problemin çok göbeğinde, yani resmen fincanın göbeğinde böyle bir durum, bir mücadeleniz var arkadaşlar. Şimdi U harfli bir insan. Burada U harfli bir insanın, çok yanında güzel bir mantar çıkmış bu U harfli insanın yanında. Ve yol çıkmış arkadaşlar. Yani bu evle ilgili çok güzel bir yol ve çok güzel bir çözüm odaklı bir durum yaşıyor. Bu U harfli kim ise bunun haberini alacaksınız diyebilirim. Yani bir araba aldığınızı görüyorum. Onun üstünde çok, bakın şuradaki kaplumbağa şeklinde benzetebildiniz mi siz de? Çok net bir kaplumbağa. Yani sizin önünüzün çok kısmetli ama çok ağır gelen bir kısmet bu. Yani kaplumbağa hızıyla geliyor düşünün. Ama önünüz inanılmaz kısmetli bir sürece girecek. Şöyle bak, yani bir kuş haberiniz, yani kuştan gelecek tez vakitte alacağınız bir haber vermiş bir A harfi var. A harfinden gelecek olan çözüm odaklı bir, şu kaplumbağa ile alakalı bir A harfi görüyorum. İşinizle alakalı bir gelişme haberi alabileceksiniz. Yani bir işle alakalı bir haber gelebilir. Bu A harfi onu vermiş. U harfinin de çok net bir evle ilgili bir problem çözdüğünü net görüyorum.
Bu aklınızdaki kişiyle yaşadığınız problemin, yani bir nikah ayrılığı da vermemiş. Şurada ailevi problemlerinizin olduğunu çok net gösteriyor ama bir ayrılık, bir bitmiş bir ilişki olarak görmüyorum. Yani böyle ara ara belki netlik kazanmamış hala ilişkiniz. Yani bir barışıp bir küsmeyle ya da bir problemi halledip tekrardan bir yerden patlak verme aşamasındasınız. Bunu söyleyebilirim. Ama çok net gördüğüm 3 kişiden alacağınız bir destek var. Böyle bayağı sanki sizin haneniz için, evli arkadaşlarım adına söylüyorum bunu. 3 kişi geliyor sizinle beraber oturup konuşuyorlar. Resmen bir masada bir durumu böyle masaya yatırdığınızı çok net gördüm. Bir konuşma yapılacak ve bu konuşma iki taraf için de çok iyi geldiğini görüyorum arkadaşlar. Hakkınız umarım hayırlı olur. Bu arada ben bir ayrılık görüyorum demedim, evet. Yani bir ayrılık, nikah ayrılığı olarak vermiş değil. Ama bu demek değil ki bitmiş bir evlilikten sonra yaşadığınız ilişki için söylemiyorum. Yani şunu demek istiyorum. Kesinlikle yeni yaşamış olduğunuz ilişkiyle alakalı bir süreç de olabilir bu. Yeni ilişkinizde bir şeyleri oturtma adına bir barış, bir küslük yaşıyor olabilirsiniz de. Çünkü bu kişiyle şu an bir ayrılık görmüyorum ama geçmişinizde yaşadığınız sıkıntı, bitmiş bir evlilik sonrasında yaşadığınız bir ilişki var olabilir. Yani kesinlikle ayrılık görmeme sebebim şu anki ilişkiniz adına söylüyorum bunu. Bunu bir netleştirmek istedim. Çünkü çok kısmetli bir sürece giriyorsunuz. Bu küslü, barışlı, ayrılıklı vesaire sürecin tamamen sonuna geliyorsunuz. Hatta çok net bir kalp görüyorum burada. Mutlu olduğunuz sürece gireceğinizi görüyorum. Bir kişi tepetaklak olmuş. Sanki böyle bir insan size kötülük yapmak istemiş de. Bu akrabadır. Eş, yani bir dosttur bilmiyorum ama yani ters dönmüş bu insan. Hani böyle size verecek yani vermek istediği, sanki vermek istediği bir şeyin, hani zararın kendisi adeta o zarara düşmüş. Belki siz hatta bunu duyacaksınız, göreceksiniz de buna şahit olacaksınız. Yani kendisi öyle bir çıkmaza girecek ki siz bunun göreceksiniz ki aslında sizin için planlamış. Yani böyle bir açığa çıkacak bunun yapmış olduğu bir durum. Bunu söyleyebilirim. Bir araba alıyorsunuz dedim. Çok net bir araba üstünde görüyorum sizi arkadaşlar. Hani öylesi güzel bir kısmet, çok inanılmaz kısmetli bir süreç. Yani şu yüreğiniz ağzınıza gelmiş ya, işte bundan sonrası artık bir bu kadar daha yüreğiniz yaralanmaz yani, bunu söyleyebilirim. Çünkü önünüz tamamen aydınlık üzerine.
Vallahi ne güzel ya, böyle hani iyi ki tabii ki de yaşadıklarınız ağır bu arada, ciddi yürek acısı dedim sizlere baştan da. Ama sonrasındaki süreç tamamen aydınlık üzerine, bunu söyleyebilirim. Şey görüyorum, bir ışık, yani şöyle eski zamanlarda kullanılan böyle benzinli yanan lambalar vardır ya, elektrikler kesildiğinde onu kullanırdık. Yani benim küçüklüğüm zamanlarında vardı, hatırlıyorum. Gençler için şimdi bilemiyorum tabii bunu hatırlarlar mı da. Böylesi bir küçük bir umudunuzun resmen yeşerdiğini, böyle hani küçücük bir yanan lamba o ama nasıl bir aydınlığa, nasıl bir bu kaplumbağanın size ulaşmasını sağlayacak bir yol açıyor. Arkadaşlar yani yaşadıklarınız için üzgünüm. Evle ilgili ciddi bir aydınlığınız var. Bu ara ben son zamanlardaki falımda çok net mantar görüyorum. Bariz mantar şekli var. Mantar şekli kesinlikle ev anlamına gelir falda arkadaşlar. Ben de hep böyle yorumlarım. Şimdi mutlaka yorumlarınızda bunu fark eden arkadaşlarım olursa, tekrara düşüyor olduğum için kusuruma bakmayın. Duymak istediklerinizi değil, ben gördüklerimi yorumlayan bir fal yorumcusuyum. Şu an gördüğümde bir mantar var ve yanında bir U harfi vermiş. Evle ilgili ciddi bir çözüm odaklı bir sevinç haberi alacaksınız. Yakınınızın ev problemiyle alakalı bir sevinç haberi alabilirsiniz ama buna siz de sevineceksiniz. Yani sizin de bu duyguya ortak olduğunuz anlamında gördüğüm için sizi ilgilendiren bir evmiş gibi yorumladım ama çevrenize de olabilir bu. Yani bunu böyle netleştirmek istedim. Çünkü ben her gün yeni video yüklüyorum. Bu lambaya gelecek olursak ciddi ufak bir umut sizi ciddi anlamda bir aydınlığa sürüklüyor. Yani bunu çok net gördüm arkadaşlar. Genel anlamda kalp kırıklıklarınız çok fazla. Bir ayrılık atlatmışsınız, bir evlilik olabilir ama şu anki ilişkinizdeki inişli çıkışlı süreç sizin canınızı sıkmasın. Çünkü bir ayrılık, bir nikah ayrılığı vesaire gibi bir şey görmüyorum. Umarım hakkınızda hayırlı olan olur tabii. Şimdi bakalım tabağınız bana neler söyleyecek. Hemen size söyleyeceğim. Vallahi tabağınız bana tam olarak son söylediğim cümleleri tasdikledi. Böyle bu gibi durumlarda evet doğru görmüşsün diyorum kendi kendime de. Çünkü şimdi size göstereceğim. Bu sizin sevinç gözyaşı dökeceğiniz bir süreç. Yani mutlu olacaksınız. Yani bir şükür haliniz var. Çok şükür bugünleri gördüm dediğiniz bir hal içerisinde olacaksınız. İnsanlar sizi bu süreci atlattığınız için şöyle arkanızdan ama çok güzel konuşacak. Yani onur edilebilirsiniz.
Helal olsun deriz ya hani. Size onu diyecekler, bunu söyleyebilirim. Bakın geçmişinizdeki bitirdiğiniz ilişkiyi çok net bir şekilde biri için sanki bitmiş gibi. Çünkü ayağıyla itmiş olduğunu görüyorum o birinin de. Başına da aldığı yükle beraber boynu bükük sizin şu anki başarı topladığınız hayatınıza ben ne kaybettim diye bakıyor. Ben bunu çok net gördüm. Kesinlikle biri yüzünden bitirmiş olduğunuz bir ilişkideki insanın pişmanlık dolu olduğundan emin olabilirsiniz. Çok net vermiş fincanınız bana bunu. Vallahi şuradaki bu sizin kısmetiniz. O kaplumbağa geliyor. Gelmiş halde bir bu da yani çok net görüyorum arkadaşlar. Çok güzel bir birlikteliğiniz var. Aile bireyleriyle aranızın açık olduğu bir süreç olduysa kesinlikle toparlamış bir sürece giriyorsunuz. Çünkü aile fertlerinin de sizi çok güzel bir şekilde desteklediğini görüyorum. Karşılıklı çok güzel bir mutlu olduğunuz. Şöyle örnek vereceğim şimdi. Sevgilisi olanlar ya da ilk evliliğini yaşamış arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Hani böyle sizi yıpratmış, sizden çok fazla ödün vermiş olduğunuz, çok fazla sizden giden sürecin resmen karşılığını alacaksınız. Yani bir insan leb derken leblebi bu kadar mı anlar dedirttirecek bir ilişki içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ve ailenizin de onayını alan, yani hani bu ilk ilişkide yani ailevi durumlarda gördüğümü söylemiştim. Belki de istenmeyen bir ilişki mi yaşadınız bilemiyorum ama çok ciddi aile onaylarının da alındığını gördüm burada. Bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar yani bir kalabalığa dahil olacaksınız. Göğsünüzü gere gere de o kalabalığa çıkıyorsunuz. Sanki daha önce bir kalabalıktan kaçma, hani böyle bir içe kapanma hali yaşamışsınız ama şimdi böyle göğsümü gere gere giderim, düğünümde de oynarım falan diye düşünüyorsunuz. Böyle bir kalabalığa girip ama nasıl bir onurlu gidiştir o dediğim bir görüntünüz var. Hakkınızda hayırlısı olur umarım. Ben sonunuzun çok iyi olacağını, kısmetli bir sürece gireceğinizi, yani sıkıntılı, hakikaten çok sıkıntılı bir süreç geçirmişsiniz. Ama bunun önünüzde çok fazla uzun zamanı kalmamış. Belki biraz daha sabır. Bugünlük falımın sonuna geldim arkadaşlar ben. Her gün yeni video yüklüyorum kanalıma. Sizden gelen yorumlar beni çok mutlu ediyor. Yorumlarınıza dönemediğim için lütfen kusuruma bakmayın. Artık özelden de bana ulaşım sağlayan arkadaşlarımız oluyor. Bu yoğunlukla da ben tek tek dönemiyorum yorumlarınıza. Hepinize buradan topluyorum. Asıl sizler iyi ki varsınız. Ben sizden gelen yorumlarla inanılmaz mutlu oluyorum. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Hani yüreğinize sağlık diyen arkadaşlarım var. Hani ses tonunuz çok iyi diyen arkadaşlarım var ya, inanılmaz mutlu oluyorum.
İnşallah sizler de yüreğinizin güzelliklerini yaşarsınız arkadaşlar. Baktığım tüm fallardaki olumlu olduğun, yani olumlu gördüğüm her şey gerçekleşsin umuduyla diyeyim. Bugünlük falımın sonuna geldim. Her şeyden önce sağlıkla kalmanızı temenni ediyorum. Buketle Kahve Falı Instagram hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.